Partnerinizin size anlatmadan anlamasını beklerseniz bu onun sizin zihninizi okuması ve varsayması anlamına gelir. Fakat gerçekten sizin yaşadığınız şeyi anlamasının mümkün olmadığı bu hikayede muhtemelen varsayımları yanıltıcı olacaktır. O yüzden hem ilişkinin içinde, hem duygusal destekte, hem de cinsel yakınlıkta eğer onun varsaymasını, anlamasını beklerseniz ve kendi varsayımlarıyla hareket etmesini isterseniz bu sizi de büyük oranda zaten memnun etmeyecektir. O yüzden sözlü söylemlerinden, temas ve dokunuşlarından, bakışlarına kadar, ihtiyaç duyduğunuz vakte kadar tüm detaylarıyla bugün neye ihtiyacınız varı önce kendinize, sonra ilişki içinde olduğunuz kişiye anlatmanızı tavsiye ederim. Bunun karşılıklı yapıldığı ve mevcudiyetle gerçek bir merak içererek yapıldığı durumlarda ilişkiniz gerçekten güçlenecektir. Eğer bu durumda bu yakınlığa, bu taleplere yanıt veremeyen bir partnere sahipseniz o zaman bu gerçeklikle yüzleşmeniz gerekir.